Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kod paylaşım sunucumuzu tanıtıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sunucumuzun linki açıklama kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Buradan artık sitemizden kodlara ulaşabileceksiniz ve ayrıca mobil kullanıcılarımız için özel bir uygulama çıkarttık. Oradan kolayca kodlarımıza ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Bugün hem sitemizi hem mobil uygulamamızı ve sunucumuzu tanıtacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk önce sitemizden başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemiz burada. Sitenin adresi açıklama kısmında bulunmaktadır. Şimdi ilk önce giriş yapmamız gerekiyor. Buradan hemen giriş yap tuşuna basıyoruz. Buradan hesabımıza erişmek istiyor arkadaşlar. Buradan sadece kullanıcı adına ve avatarına erişecek ve hangi sunucularda bulunduğunuzu bilecek arkadaşlar. Bu codare'da bulunmanız gerektiği için bunu ekledik. Buradan hemen yetkilendir diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sitemize giriş yaptık. Şimdi arkadaşlar buradan kodlar kısmı var. Gördüğünüz gibi ve özel kodlar kısmı var. Şimdi bunların hepsi arkadaşlar bedava bir şekilde alabilirsiniz. Tabii ilk önce sunucumuza gelip ilk önce rol almanız gerekiyor. Mesela Discord JS kodlarına ulaşmak istiyorsunuz. Buraya C ünlem JS yazıyorsunuz ve rolünüz gördüğünüz gibi veriliyor. Şöyle göstereyim, rolümüz gördüğünüz gibi var. Hemen şimdi JavaScript kodlarımıza ulaşalım. Hemen giriyoruz buraya arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kategoriler buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Ve buradan ayrıca V12 kodlarımızla paylaşıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya V12 yazarsanız buradan bu kodlara ulaşabilirsiniz. Mesela bir tanesini göstereyim. Hemen şuradan koda git diyoruz. Gördüğünüz gibi buradan kodlarımız verilmiş. Buradan gelip buradan komutları dosyasını kopyalayabilirsiniz. Kolayca botunuza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Özel kodlara ulaşmak istiyorsanız gördüğünüz gibi JS Plus altyapı ve takviye kodları var arkadaşlar. Onları da hemen şuradan göstereyim. Bu JS Plus kodları arkadaşlar 30 invite yaparak bu kodlara ulaşabilirsiniz. 30 invite yaptığınız anda rolünüz verilir ve buraya girdiğiniz anda kodlara ulaşabilirsiniz. Eğer altyapı kodlarına ulaşmak istiyorsanız 15 invite yaparak bu kodların hepsine ulaşabilirsiniz. Ayrıca sunucumuza takviye yaparsanız, şuradan gördüğünüz gibi takviye yaparsanız bu kodlara ulaşabilirsiniz. Hemen buraya, yani diyelim ki 30 invite yaptınız, hemen buna girebilirsiniz. Altyapıya girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kodlarımız burada. Hepsi çalışmaktadır arkadaşlar.
Sitemiz böyleydi. Kolay bir arayüzü var. Buradan kolayca kodlarımıza ulaşabilirsiniz. Buradan arkadaşlar neden siteye geçtiğimizi buradan okuyabilirsiniz. Nasıl rol alınacağını hepsini buradan belirttik arkadaşlar. Ve site adreslerimiz, Instagram adresimiz, GitHub adreslerimize buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca sunucumuzdan da bazı kodları, altyapıları paylaşıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi tertemiz altyapı, boş altyapı panelli. Buradan bu kodlara da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğer siz yardım almak istiyorsanız yine sunucumuza gelip buradan ücretsiz bir şekilde ekibimizden yardım alabilirsiniz. Tabi yardım almadan önce buradan bilgilendirme kanalını okumayı unutmayın. Bunlardan birisini yanlış yaparsanız susturma cezası yiyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunlara önem gösterin. Hem ekibimiz biraz şey olmasın, hem de biz size ceza vermek zorunda kalmayalım. Buradan bunları da okumayı unutmayın. Buradan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mobil uygulamamıza ulaşmak için arkadaşlar buradan kanallardan gördüğünüz gibi mobil uygulamamızı paylaştık. Ben ayrıca açıklama kısmında da linkini belirteceğim. Oradan da kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi mobil uygulamamızı tanıtmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, mobil uygulamamızı tanıtmaya başlıyorum. Hemen ben indirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi codare uygulamamız burada. Hemen giriş yapıyoruz. Böyle bir arayüz karşılıyor bizi arkadaşlar. Hemen yüklensin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bütün her şeyi görüyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi kodlar kısmı var. Hemen kodlara girelim. Biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan kategorilere ulaştık. Şimdi arkadaşlar ben önceden hesabıma giriş yaptığım için direkt kodlara ulaşacağım. Siz mesela JavaScript'e gireceksiniz. Buradan hesabınıza erişmek isteyecek ve buradan yetkilendir demeniz lazım. Şu an bende demiyor çünkü önceden giriş yapmıştım. Onu dedikten sonra direkt kodlarımıza ulaşabilirsiniz gördüğünüz gibi. Hemen mesela buradan gelişmiş hazır sunucu koduna gidelim şöyle. Gördüğünüz gibi kodumuz burada bulunmaktadır arkadaşlar. Buradan kolayca kopyalayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Kodumuz buradadır arkadaşlar. Buradan direkt kodlarımızı alabilirsiniz. Geri tuşuna basalım şöyle. Mesela JS Plus'a gidelim. Hemen JS Plus'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi direkt açıldı arkadaşlar. Kodlarımıza ulaştık gördüğünüz gibi. Yine koda git diyorum. Direkt ulaşacaktır. Evet. Bu kadar da arkadaşlar. Buradan diğer kategorilere kolayca ulaşabilirsiniz. Buradan sosyal medya adreslerimize ulaşabilirsiniz. Benim kanalım, Instagram adresimiz ve YouTube adreslerimize buradan kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir virüs yok. Direkt test edebilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanıyorum yani hiçbir sıkıntısı yok. Bu kadar da arkadaşlar. Dediğim gibi mobil adresimizin, uygulamamızın linki açıklama kısmında bulunmaktadır. Ayrıca sitemizin adresi yine açıklama kısmında ve sunucumuzun adresi de açıklama kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.